Biraz önce timer kamerada şarjımız bittiği için bununla çekiyorum. Ciddi olarak bir arka koltuk önünde şaft tüneli mevcut. Önden çekişli Passat'ta da koltukların etliliğini görebiliyorsunuz. Şöyle vereyim.
Hı. Evet. Haluk abiden kamerayı tekrar aldık. Bu arada şarjımız bitti. Kusura bakmayın.
Ben bu arada şurayı çok beğendim, bardaklıkların açılış biçimini.
Nereye abi beğendin?
Şurasını bakarsanız
Ha evet, bardaklıkların açılış şeklini.
burası neden açılmıyor?
O niye açılmıyor?
Burası bozulmuş galiba.
Evet, sağ tarafta yolcu tarafındaki bozulmuş. Işığı açtım abi, bir daha gösterir misin?
Burası bir saniye.
Bas abi onu.
Şunun açılışı çok güzel de şu niye açılmıyor?
O bozulmuş abi. O bozulmuş maalesef.
El freni yok. Elektronik. Bu güzel bir avantaj.
Evet, çok iyi. Gözlük kısmını da gösterelim.
Burada kaplama plastik bir malzememiz var.
İçi kaplama. Plastik bir şeyle kaplanmış.
Kumaş kaplama değil ama kaplama var.
Kumaş kaplama değil.
Sonuçta boş bırakılmamış.
Evet.
Tabii biz burada Passat'ı eleştirmiyoruz. Sadece fark olmadığından bahsediyoruz.
Farkı olmadığından, hatta yeri geldiğinde daha kötü olduğundan bahsediyoruz. Özellikle şu koltuk genişliği. Biraz önce Haluk abi de bahsetti. Hani 508'de çok daha yapılı, etli, hani gerçekten dolgusu daha başarılı koltuklar var. 500'deki koltuklar çok daha etli. Passat'taki çok daha ince. Evet. Göstermiyorum. Evet, o Jetta'daki bagaja ulaşım kısmını şeyde de gösterelim. Jetta'daki ulaşım şeklini Passat'ta da gösterelim. Gördüğünüz gibi Passat'ta komple bu kısım arabanın içine doğru açılıyor.
Yani Passat'ta teknoloji varken Jetta'da bazı şeyler atlanmış.
Evet.
Gerçi segment farkı da var ama
Jetta'da ama segment farkıyla açıklanabilecek bir durum değil bu. Jetta'da bu kısım gayet normal. Passat'ta gayet normal. İçeriye doğru açılıyor.
Işığı yakamadık. Evet, gördüğünüz gibi içeri doğru açılıyor. Kapattığımız zaman da kapanıyor. Öyle bagaja düşme gibi bir durum yok. Çocuk koltuğu için. Evet, yeterli sanırım. Ya, her şeyden bahsettik herhalde, değil mi Anıl? Ha, bu arada şundan da bahsedelim. Arka koltuklardaki kapı malzemesi de ön kapılarla aynı. Arka koltuklardaki kapı malzemesi, arka kapılar aynı malzeme. Herhangi bir kalite eksikliği yok arka kapılarda.
Sadeliğinden bahsedelim. Ön konsol diğer araçlara göre çok fazla sade.
Evet.
Bizim yaşımıza hitap etmeyen bir sadelik. Belki ileriki yaşlarda güzel görebiliriz vardır.
Ha, bunu da seven, bu sadeliği de seven belki vardır. Ama gösteriş seven, iç tasarımda gösterişi seven, hani kaliteli kaliteli görünüşü seven kişilere pek hitap edecek bir iç tasarım değil.
Bize hitap etmeyen bir tasarım. Yaşı genç olan için pek.
Evet. Bitiriyorum Anıl.
Ayrıca bir şey daha değinmek istiyorum. Şu saate dikkatli çekelim. Bu saat Infiniti'de de gösterildiğinde forumda birçok kişi tarafından saçma bir şekilde eleştirilmişti. Aynı saat, gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Passat'ta da var.
Evet, Passat'ta ben eleştiren görmedim. Evet arkadaşlar. Yeterince objektif olduğumuzu düşünüyorum. Herhangi bir nokta atlamadık. Buyurun. Yumuşak. Buyurun sert. Evet. 508 Passat'ta malzeme kalitesi olarak önde.